Merhabalar, hoş geldiniz. İki tane deste var. Aklınızdaki kişiye bakacağız. Aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu? Aklı başka bir yerde mi? Neler yapıyor? Biraz bilgi alacağız. Birinci deste yeşim taşı bir bileklik. İkinci deste akuamarin taşı bileklik. İster desteği seçin, ister bileklikten birini seçin. 1 ve 2. Birinci desteden başlıyorum arkadaşlar. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ve en temiz bilgileri adınıza almaya niyet ediyorum. Birinci destenin aklındaki kişi şu an neyle meşgul, neler yapıyor, konsantre olduğu konu nedir? Bir görelim. Evet, bir konuda yanılmış, bunu fark etmiş. Çok fazla seçeneğinin olduğunu düşündüğü bir konuda aslında durumun öyle olmadığını görmüş, yanıldığını fark etmiş. Şu an dostlarıyla beraber üzerindeki problemleri, yükleri dostlarıyla beraber olarak azaltmaya çalışıyor, onlarla birlikte oluyor. Belki bir içki sofrasında olabilir, alkol alıyor olabilir. Bir şekilde dostlarıyla kendi problemlerini paylaştığını görüyorum. Peki, birinci destenin aklındaki kişi acaba sizinle ilgili ne düşünüyor? Onu görelim. Aranızda yol olanlar olabilir, mesafe olanlar olabilir. Bu kişi sizinle ilgili bir farkındalığa erişmiş. Yani bir şeyleri fark ettikten sonra bir dönüşümden geçmiş. Şu an sizinle görüşmüyor olabilir, iletişimi kesmiş olabilir. İlişkisi olanlar için ilişkiyi bitirmiş bir süreçte olabilir. Şu an ben burada bir sayfanın kapandığını görüyorum onun düşüncesinde. Bazı şeyler çok hızlı gelişmiş ve çabuk bitmiş de olabilir. Ya da çok sık bir iletişimden sonra bir uyanış süreci geçtikten sonra gene bir bitiş yaşanmış, bir veda yaşanmış olabilir. Şu an düşündüğü şey bu farkına vardığı konu. O konu her neyse bir bitiş var burada. Kafasında bitirdiği, dönüştürdüğü, değiştirdiği bir durum var. Peki kalbinde ne var size karşı? Neler hissediyor size karşı?
Pasif durumda şu anda. Herhangi bir eylemde bulunmuyor. Sezgilerine güveniyor. Sezgileriyle hareket etmeye çalışıyor. Ve akıntıya bırakmış kendini. Akıntıyla gidiyor. Hani rüzgar nereden eserse, o gün hayat ona ne verirse, karşısına ne çıkarsa kendisini bırakmış. Akışta şu anda. Burada sizinle bir başlangıç yapmış, yapmak istemiş ya da yapmış. Sanki böyle bir bebek gibi, bir çocuk gibi hani masum bir şekilde bir şeyleri başlatmış aslına bakarsanız. Ama bu iş sanki böyle bir maceraya dönüşmüş sonrasında. Ve şu anda da tamamen pasif bir şekilde alıcı konumda diyebilirim. Verici konumda değil, tamamen alıcı konumda olduğunu söyleyebilirim. Peki bir eylemi olacak mı size karşı? Bir adım, eylem, herhangi bir davranış, tutum, bir mesaj, bir telefon olacak mı? Bu kişi çok çalışıyor olabilir. Fazla işkolik biri olabilir. Kendine çok fazla zaman ayıramıyor olabilir. Aşıklar kartı çıktı. Buradaki bu aşıklar kartı, bu aşkın size sunulabilmesi için bu kişi ya kendinden ödün verecek ya hayatındaki bir konudan, bir unsurdan ödün verecek. Bu ödünü verdikten sonra size aşkını sunabilecek olarak gözüküyor. Burada bu kişinin bir engeli var bununla ilgili. Bu engel her ne ise onu çok fazla yıpratmış, yormuş ve tüketmiş görünüyor. Dolayısıyla bu ödün vereceği konuyla ilgili bir karar vermesi gerekiyor. Peki ortak enerjinizde ne verecek bize kartlar? Evet, iyileştirme. Bir şifalanma ve iyileşme sürecine gireceksiniz. Buradaki bu dönüşüm onun için olumlu anlamda olmuş. Onun farkındalığına ulaşmasına yardımcı olmuş. Gördüğüm kadarıyla bir süre daha böyle kendini bu akan suya bıraktıktan sonra, bu akışta kaldıktan sonra kendini toparlayacak, iyileşecek ve aşkını sunabilecek olarak görüyorum ben burada. Peki, şuradan da bir bilgi alalım birinci deste için. Bir genel durum değerlendirmesi alalım.
Evet. Kesinlikle. Bu kişi tekrar böyle bir kabustan uyanabilir. Bir rüyadan uyanabilir. Bir şeyin farkına varacak bu kişi. Cesarete gelecek, güce gelecek. Burada Aslan Burcu'nun bir enerjisi var. Güç kartı Aslan Burcu'nun temsilcisidir. İçindeki gücü fark edecek ve bir hesaplaşma olacak. Hani burada ak koyun, kara koyun ortaya çıkabilir. Bir muhakeme yapılabilir, bir hesaplaşma yapılabilir. Hiçbir şey gizli kalmayacak. Ve bu gizlilikten, bu uyanıştan ve yenilenme sürecinden sonra bir mutlu son bekliyor burayı. Bir aile teması var burada, bir yuva teması var genel anlamda. Bazılarınız bu kişiyle evli olabilirsiniz. Bu kişi evli olabilir. Bu evliliğiyle ilgili bir uyanış sürecine girmiş olabilir. Yahut da sizinle ilgili farkındalığının artmasından sonra o vereceği ödünle beraber bu yapacağı iç hesaplaşmadan sonra sizinle bir mutlu sona ulaşmak olarak geldi buradaki kartlar. Peki bir de bu destemizden bilgi alalım ve kapatalım. Bakalım birinci deste için ne veriyor bize kartlar? Evet, burada gene aynı şeyi verdi. Bir ölüm teması, bir dönüşüm teması vardı. Aynı şey burada da var. Bir kış teması var, bir yelkenli teması var. Burada bir veda eden veya mecburi bir ayrılık olabilir. Aranızda mesafe olabilir bu kişiyle ama bir bitiş yaşanmış. Ve bu bitişten sonra birçok şeyin cevabı bulunmuş, birçok soruların cevabı bulunmuş ve o niyetlerinizin kapılarını açacak anahtar artık önünüze geliyor. Öyle söyleyebilirim. Siz bu kışı yaşamışsınız bu kişiyle, bu bitişi yaşamışsınız, bu ayrılığı yaşamışsınız. Bu net bir şekilde görünüyor. Bu kişinin aklını toparlaması ya da bir uyanıştan sonra, bir farkındalıktan sonra sizin kapınızı açacak anahtarla birlikte geleceğe görünüyor. Peki, durum bu arkadaşlar. Birinci deste teşekkür ediyorum dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Ben ikinci desteye geçiyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet, akuamarin bilekliği seçen arkadaşlar. İkinci deste. Hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi, ikinci destenin aklındaki kişi, akuamarin bilekliği seçen sevgili arkadaşlarımın aklındaki kişi nasılmış bir görelim. Evet, politika, şizofreni, güven.
Bu kişi maske takıyor, bu kişi yalan söylüyor, bu kişi dürüst davranmıyor. Birincisi kendine dürüst değil, ikincisi çevresine dürüst değil. Bu kişinin bazı aşağılık kompleksleri olabilir, kendine güveniyle ilgili bir sorunu olabilir, şüpheleri olabilir, kaygıları olabilir, çok fazla ikilem yaşayan biri olabilir. Artık şizofrenik bir şekilde takıntılı bir durumu var bu kişinin. Kendini böyle güvenecek yerler arıyor. Kendini böyle bir bungee jumping gibi rahatça, özgürce bırakabileceği aslında alanlar ve kişiler arıyor. Bu maske takmasının sebebi bu da olabilir. Güven yoksunluğundan, güven eksikliğinden, bu şizofrenik, şüpheci ve paranoyak tutumundan dolayı insanlara politik davranan biri olabilir aklınızdaki kişi. Peki ikinci destenin aklındaki kişi acaba hangi düşüncelere sahip? Beni izleyen arkadaşlarım hakkında. Yalnızlık, yavaşlama, sabır. Aktif bir davranışta değil şu anda. Daha çok pasif bir davranışta, kendini izole eden bir davranışta, daha çok yalnız kalmak isteyen, eğer hızlı başlayan bir ilişki ise veya başlayamayan bir ilişki ise de bunu yavaşlatan, olabildiğince ağırdan alan, yavaşlatan, sabretmenizi isteyen ya da kendisi beklemeye almış, askıya almış bir enerjide geldi burada. Sabır, yavaşlama ve yalnızlık düşüncesi bu. Yalnız kalmak istiyor olabilir. Kafasını toparlamak istiyor olabilir. Çok pratik davranamıyor olabilir, hızlı davranamıyor olabilir, yavaş davranıyor olabilir. Bakın burada bir kaplumbağa resmi var. Burada bir hamile kadın var. Yani o hamilelik süreci nedir? 9 ayı 10 günü alır değil mi? Uzun bir zamandan bahseder. Hep böyle zamanla olabilecek, uzun zamana yayılan bir düşünce enerjisi verdi burası sizinle ilgili. Peki kalbinde ne varmış ona bir bakalım. Dışarıdaki katılım, çiçeklenme. Kendini dışarıda hissediyor. Kendini, belki de sizi çok fazla stalkluyor bu insan. Kendisini bu demir parmaklıkların arkasında hissediyor. Kilit açık olmasına rağmen, istese bu kilidi açıp girebilecek durumda olmasına rağmen şu an dışarıda seyretmekle yetiniyor. Eksik hissediyor, noksan hissediyor. Yine geldi aynı şey. Bu kişinin kendi karakteriyle ilgili, güveniyle, cesaretiyle ilgili bir problemi olabilir. Özgüveni eksik olabilir. Sizin yanınızda kendini biraz daha düşük profilde hissediyor olabilir. Aslında katılmak istiyor, aslında paylaşmak istiyor, birlikte güzel zaman geçirmek istiyor. Fakat bunu yapacak bir cesareti olamadığını gördüm ben burada. Peki eylemi olacak mı ona bakalım.
Evet, kontrol, karşılaştırma, sessizlik. Bir eylem olamayacak. Burada kendini tutan, kendini kontrol eden, çok çok fazla otokontrol çalıştıran bir insan var. Sürekli bir karşılaştırma içerisinde. Burada bir bambu ağacı var. Burada bir meşe ağacı var. Bir kıyaslama var. İki kişiyi kıyaslıyor. Sizinle kendisini kıyaslıyor olabilir. Biz uyumlu değiliz diye düşünüyor olabilir. Biz farklı telden çalıyoruz diye düşünüyor olabilir. Büyük bir sessizliğe bürünmüş. Bu düşünceler içinde kendini tutuyor, kendini sıkıyor, kendini kontrol ediyor. Bakın, Kılıç Kralı, kontrol. Kendini dışarıda tutmayı yeğliyor, kendini yalnız bırakmayı yeğliyor, yavaş kalmayı yeğliyor, karşılaştırmayı, düşünmeyi, şizofrenik davranmayı, kaygılanmayı, sessiz kalmayı ve maske takmayı yeğliyor nedense. Peki ortak enerjide ne var? Bolluk var. Aslında iki enerji, iki kişinin bir araya gelip Voltran'ı oluşturması çok mümkün. Ama bu kişinin tereddütlerinden kurtulması, özgüvenine sahip olması, özgüvenine kavuşması gerekiyor bunu yapabilmesi için. Peki genel enerjilerde ne verecek bana? İkinci deste. Şimdi burada bir rakip olabilir. Aranızda bir üçüncü şahıs, bir rakip olarak bulunuyor olabilir ki bu burada da çok net bir şekilde rakiplerle uğraşmanız gerektiği ya da onun bir rakibi olabilir. Sizin hayatınızda bir üçüncü kişi olabilir. Siz kendi hikayenize göre alınız. Burada evet bir tamamlanma ve mutlu son kartı var. Bir döngünün mutlu bir şekilde, olumlu bir şekilde sonuçlanması kartı var. Fakat bu üçüncü kişi unsuru da var. Bununla ilgili verilmesi gereken bir mücadele teması ve enerjisi geldi burada. Peki, devam ediyorum. Evet, burada bir yasak aşk olabilir. Dük ve düşes yan yana. Genelde burada maske takan bir erkektir dük ki burada da politika kartını almıştık. Burada bazı sırlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Burada çok dürüst, sevilmeye hak eden, gerçekten naif bir kadın var düşes. Burada da maske takan, biraz kurnaz, çapkın da bir beyefendi rolünde bir dük var. Dikkat edin, burada sizden saklanan bir şey varsa bir üçüncü şahısla ilgili bir mevzu olabilir. Kendini kıyasladığı konu bu olabilir. Burada ağırlıklı olarak bu enerjiler geldi. Açılımımız bitti arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle sevgiler. Bay bay.